So sweet to me. This is where I wanna be. On up with you, supersonic, we're on fire, I can love alive. On up with you.
Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah.
So sweet to me.
Şimdi Giresun'dayız. Bu Mavi Göl falan var. Woo! Çayımı da almışım da. Ha buraya içiyorum. Geliyorum oraya, geliyorum. He? Abla nasıl geçeceğim elimde çayla?
Öyle geçeceğim. Ben de geçeceğim.
Ben çayımı bırakmam. Bir Karadenizli'nin olmazsa olmazıdır.
Çay.
Hani bir tane adam vardı ya, <laughs> elinde çay bardağı şey yok neydi ya? Adam çayını masaya koydu. Polisten kaçan bir tane adam vardı. Adama tekme attı, geldi geri oturdu, çayını yudumladı. Oo ya şurayı şimdi göstereceğim size. Şimdi ayakkabılarımı çıkaracağım. Telefonum, her şeyim cebimde şu an.
Şşş, ayağım yanayı. Abla taş kayıyor mu?
Yeşil yerler kayıyor. Gene sen dikkat et. Anne.
He?
Oralar toprak değil. Su gelirse ayağından kayabilir.
Abi buz buz.
Bu da zaten. Bu.
Woo! Ananı.
Dayım da gelsin ya.
Abla yorumlarını alalım.
Valla bayağı iyi. Bayağı iyi.
Bayağı bayağı iyi.
Bayağı iyi.
<laughs>
Suyun içine mi su sokuyorsun, korkuyorum.
Lan manyak bu şey. Su almıyor ki kamera.
Almıyorum. Ama ben korkuyorum ya, ne olursun.
Almıyor. Ben ama zarar görmesi oksitleniyor. Su almıyor ama oksitlendiği için zarar görüyor sonra.
Evet. Ay ben böyle yerlere gitmeye çok korkuyorum ha.
He?
İç. Bak oradaki su içiliyor. Orada borudan geliyor. Bu suyu içme. Ha, kimin ne yaptığı belli değil.
Bu suyu içme. Bu suyu içme, ne olur ne olmaz.
<laughs> Ay ben öyle bir fotoğraf paylaşmıştım ya. Adam orada <laughs> yapıyor burada selfie.
Ha. Yaylanın çimenine
Oturdum 2 saat. <laughs> Şerefsiz herifsin sen, çok güzel. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Cigaramı getirirsin.
Ya başlayacağım abla ya.
<laughs>
Ya vlogu sabote etme etme.
Ederim. Paylaşmaman için yaptım bu arada.
Paylaşacağım.
Sesim çok kötü.
Paylaşacağım ki.
Hayır.
Bipleyeceğim orayı. Vallahi beni hiç alakadar etmiyor.
Ben bir daha düzgün söylerim.
Bu ne ayağımın altındaki?
Yaylanın çimenine oturdum 2 saat.
Tutsana beni.
Aldı beni bir merak, ne tütün var ne Ya.
Ben de diyorum altında ne, ayağımın altında ne var?
Gel otur, oturacaksın.
Hayır, oraya oturmayacağım. Böyle. Ay.
Yaylanın çimenine oturdum 2 saat.
Woo!
Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kar.
Abla ayakkabılarım benim orada kaldı her şey.
Benimki de orada.
Ben araya soktum ama bir de.
Ben orada duruyor orada. Telefonumu kenara koydum.
Kaan dikkat et bak, kayarsın düşersin.
Ay çok güzel geldi yemin ederim ya. Ayıp niye?
Sırtıma atlıyor kaplumbağa gibi ya. Ben nasıl çıkacağım buradan şimdi?
Nereye?
Verdin mi?
Çekiyorum, yayınlayacağım bunları.
Beni?
Evet. Niye yayınlamayayım yenge? Tüm Türkiye gördü zaten sizi. Arkadaşlar tanıştırayım. Dayımın, biricik dayımın biricik karısı. El salla. Takipçilerime el salla, selam söyle. Onlara bir şey söylemek istiyor musun?
Habibe çok tatlı.
Bağır bağır biraz bağır.
Habibe'yi bırakmayın.
Habibe çok tatlı diyor, Habibe'yi bırakmayın diyor. Evet, çorap takıntısını da göstereyim. Bakın üstüm ne renk, çorabım ne renk. Gidelim, gidelim, gidelim. Nereye gidiyoruz ya? Dayı. Ya şeye gideceğiz, travertenlere gideceğiz. Nisa hadi. Yavaş. Tiplere gel ya. Gozbi ailesi. Şşş. Gozbi ailesi.
Kamera açık diye bir şey diyemiyorsun değil mi? <laughs> Kamera açık diye diyemiyorsun değil mi?
Anladın sen ne diyeceğini.
Kamera açık diye konuşamıyor. Nasıl da güzel ama. Evet arkadaşlar. Göksu Travertenlerine geldik. Birazdan ayakkabılarımızı çıkartıp suyun içine gireceğiz. Yenge. <laughs> Yenge paldır küldür iniyorum valla. Arkadaşlar şuraya bakın be. Kaymıyor ama zemin sert yani. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Seneye Pamukkale'ye gideceğim anasını satayım. Daha büyüyor orada.
Pamukkale'de mi?
Evet.
Vay yumuşacık. Ne var burada? Evet bir de story atalım size. Abi çok güzel gözüküyor. Aşkım üstünü mü çıkardın?
Yo.
Onunla mıydın sen?
Evet. Ben kilotlu değilim ki. Şortumu katladım.
Şortunu mu katladın?
Gitme oraya ya.
İçerisi balçık gibi değişik bir şey var. Bunu insanlar niye vücuduna sürüyor? <laughs> Şifalı mı bu? Gerçekten güzel bir yer. Pamukkale'de daha büyüğü var. Oraya gidilir.
Aga be. Hadi gelsene buraya. Basamak var.
Bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Burayı da sizlere gösterdim. Yani çok konuşulacak bir şey yok burası hakkında. Bilenler zaten yoruma yazar. Güzel bir yer. Çok değişik bir şey hissettiriyor yani suya girdiğinizde buz gibi böyle. Ayağınız rahatlıyor. Görüşmek üzere.
Bunu çıkar ıslanmıştı.
Gidiyor muyuz dayı? Şu manzarayı bırakabiliyor musun? Ha?
Yes, yes.
Yes, guten Morgen. Şaka, gözüm düşecek. Islanmak istemiyorum. Elimde telefonum, cebimde malzemeler. Yenge sakın düşüreyim deme bak.
Bende de var.
Senin çantada ama.
Adamlar burada kayıyor. Gelin buraya verin 500 lira. Tam dolaşıyor. Ayaklarımın mı? Niye?
Bir sıcak geliyor, bir soğuk geliyor. Ayaklarım değişik oldu.
İşte soğuk soğuk tam dolaşıyor.
Şey gibi gözükmüyor mu aynı? Plaj gibi. Çok değişik. Ama çok güzel. Şey böyle insanı rahatlatıyor yani. Ayaklarını falan çok rahatlatıyor. Abi Mavi Göl'e geldim. Mavi Göl'ü sormuşsunuz. Ben yanlışlıkla yanlış bir konum işaretlemişim. Buranın bu sodalı suyu var ya, midemi mahvetti. Mavi Göl burası mı oluyor? Mavi Göl burası mı?
Aşağı aşağı.
Daha aşağıda mı? Daha aşağıdaymış ya. Mavi Göl ta aşağıdaymış ya. He. Dayı. Burada bir şey yok ki. Aşağıdaymış Mavi Göl. Buradan dümdüz gideyim mi aşağı? Ha, siz burayı diyorsunuz. Tamam, okey, şimdi anladım. Ama bu ne? Çamur burası. Ben yukarıda şelaledeydim ya. Küçük böyle şey. Sıraya sattığım yer benim şeydi. Yanlış girmişim konumu.
Arkadaşlar, sizin dediğiniz yere ben geldim. Fakat nasıl göstereyim ben size burayı? Gösterecek yer de yok ama bildiğin çamur içinde. Yani mavi değil göl. Biz de boşu boşuna bilete para harcamak istemiyoruz. Çünkü mavi görmek daha mantıklı. O da bilmiyorum ne zaman gözükür.
Şu an yukarıdaki inşaat çalışmalarından sonra ama şekil olarak aynı. Sadece suyun rengi farklı.
Ne zaman düzelir?
Temmuz 20.
Temmuz'un 20'si.
Haftaya pazar büyük bir oranda temizlenir.
Zaten bu kış aşağı şelale için de geçerliymiş.
Yo, rengi.
Aşağıda
Tamam, rengi işte.
20'si yukarıda harfiyat vardı ya, onu pisti buraya geliyor.
Aa, çalışmalardan dolayı rengi şey, siz söyleyin, çamurlu.
Buradaki ödeme
Yani bildiğin çamur yani.
Rengi tamam oldu.
Öyle mavi değil ama Temmuz'da mı dedin abi?
Temmuz 20.
Temmuz'un 20'sinde düzelecekmiş, açılacak yani. Şu an açık. Yine biletle giriş yapılıyor, sadece suyun rengi şey, mavi değil. Boş boşuna da girmeye gerek yok. Şeyi bozulmamış yani, sadece yukarıda çalışmadan dolayı.
Toprak.
Toprak. Çıkalım o zaman.
Çıkalım.
Ya dur, yengemler gel, yengem geliyor.
So sweet to me. This is where I wanna be. On up with you, supersonic, we're on fire. I can love alive. On up with you.
Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. That's just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, mm-hmm.